Seni açlığa mahkum edenle senin kapına seçim zamanı bir poşet kumanya bırakan aynı kişi. Bak diyorsun ki bu kumanyadan sebep ben buna oy vereyim. Halbuki seni bu kumanyaya muhtaç eden o doğalgaz faturanı ödeyememene sebep olanla evindeki mutfaktaki doğalgazdan 100 lira almayacağım diyen adam aynı adam. Bir farkı yok bunların. Aynı kişi bunu size yapıyor. Dolayısıyla uyanır derseniz ki ya kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun dersen sorunu çözmüş olacaksın. Millet olarak ne yapıyoruz? Duyduğumuza oy veriyoruz. Okuduğumuza oy veriyoruz ama hiç yaşadığımıza oy vermiyoruz. Gördüğümüze oy vermiyoruz. Hudut mahkemeleri kurup teröristi davulla zurnayla karşılayanla bugün kalkıp onlar teröristle el ele onlara oy vermeyen diyen kişiler aynı. Faizde nas var deyip benden başka bir şey beklemeyin ben bu faizi indireceğim diyenle seçimin ertesi günü faizi %45 yapanlar aynı kişiler. İsveç bir terör devletidir. Kur'an-ı Kerim yakmıştır. Onların NATO'ya katılımına asla evet diyemeyiz diyenlerle bir yıl geçmeden İsveç'in NATO'ya katılımına evet diyenler aynı kişiler. Bunlar aynı. Bunlar değişmiyor. Ve biz zannediyoruz ki bunların ideolojisi ya bırak ne ideolojisi? Bunlarda ideoloji ne gezer ya? Bunlarda ne gezer inanç, ne gezer din, ne gezer iman. Hiçbir şeyleri yok. İşleri güçleri seni beni kandırmak.